Herkese merhaba arkadaşlar. Newtokenmarket platformundan ben Tayfun. İki adet büyük projeyi inceleyeceğiz. Pitbull ve Volt Inu. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Hızlıca videomuza başlayalım. Evet dostlar, Volt Inu'dayız. Anlık olarak 95 milyon dolar market cap seviyelerinde, all time high seviyesi 600 milyon dolar seviyelerinde, yani 6x'lik bir gerileme de şu an. Toplam arzımız 69 trilyon arkadaşlar. CertiK Audit'le Ethereum, Polygon ve Binance Smart Chain ağ altında 3 ağda işlem görüyor dostlar ve birçok büyük borsalarda işlem görmekte. Volt Inu'nun en sevdiğim kısmı Pitbull Token gibi komünitesinin çok sağlam olması, topluluk tarafından çok sevilen bir proje arkadaşlar. Ama bakacak olursak Ethereum tabanlı olması, Polygon ve Binance Smart Chain ağıyla köprü yapmasına rağmen Binance, KuCoin gibi büyük borsalarda, Coinbase gibi büyük borsalara henüz giriş yapmadığını görüyorum. Pitbull Token'a geldiğimizde arzının %60'ının yandığını biliyoruz arkadaşlar. Pitbull Token sürekli yanan, community tarafından çok sevilen bir proje Volt Inu gibi. Sadece Binance Smart Chain ağı altında arkadaşlar. Ethereum, Polygon ağı mevcut değil. Bu yüzden Volt Inu gibi diğer borsalara kolay kolay giriş yapamadı arkadaşlar. Büyük diye Tier 1, Tier 2 diye nitelendirebileceğimiz Gate.io, OKEx borsalarında, MXC borsalarında listeli arkadaşlar. Fakat Volt Inu'nun yaklaşık 79 adet borsada olduğunu söyleyebilirim. Pitbull henüz bu kadar borsalarda mevcut değil. Hızlıca web sitelerine baktığımızda dostlar, Volt Inu'nun web sitesi gerçekten muhteşem tasarlanmış. Gün geçtikçe kendilerini geliştirmeye devam ediyorlar. Volt Inu, P2, NFT her alanda var arkadaşlar. Yani oyun oynayarak NFT'de kazanabilirsiniz. NFT koleksiyon bölümlerine de bakabilirsiniz. Volt Inu'nun kendine ait swap sisteminden de alım satım da yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimde merkeziyetsiz borsalarda Volt Inu'yu tercih ederseniz %13'lük bir tax var ve bu tax'ın açıklaması yapılmış arkadaşlar. Fakat artık tax gerekmiyor çünkü birçok büyük borsalarda mevcut. Aşağı doğru indiğimde Volt Exchange yani Volt'un kendi swap sistemini görüyorum arkadaşlar. Buradan kendiniz inceleyebilirsiniz. Giriş yapmayacağım. Aşağı doğru indiğimde Volti Games'i görüyoruz. Burada resmi ortaklıkları ve 79 adet borsada olduğumuzu görebiliyoruz. Burada ise arkadaşlar yol haritası mevcut. Yeni evrede, yani evre 5'te biz de şu anda bu kısımdayız. Global Staking Platform, yeni bir web sitenin geleceği, Volti Change ile köprü olacağı, Voltisoft'un, VoltiCO'nun geleceği, VoltiShop'ın geleceği. Şu kısım çok önemli. Top 10 diye nitelendirebileceğimiz 3 adet büyük borsaya girebileceklerini söylüyorlar arkadaşlar. Ve Volt Inu all time high seviyesine gelirse 1 milyon dolarlık anlık olarak 20 milyon Türk lirası tahtadan alım yapıp yakacağını söylüyor arkadaşlar. Zaten bu kısımlarda pek mühim değil ama Volt Inu'nun ekibi gerçekten muhteşem. Pitbull Web sitesine hızlıca giriş yapıyoruz. Sıra Pitbull'da arkadaşlar. Burada arzımızın %60 yandığını görüyoruz. Market cap seviyemizin 25 milyon dolar olduğunu, Volt Inu'dan yaklaşık 4x geride olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Total arzın %60'ı yanmış ve %40'ı dolaşımda arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde özel Pitbull'un tracker kısmı ve track wallet kısmını görüyoruz. Pitbull'a ait hangi exchange'lerde, hangi borsalarda listeli olduklarını burada görebiliyoruz. Aşağı doğru indiğimde audit'i görebiliyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimde burada yine bizim için önemli bir nokta, Pitbull'un yeni yol haritasını görebiliyoruz. Yol haritasındaki en büyük önemli kısım arkadaşlar Tier 1, Tier 2 Exchange Listing. Yani az önce buradan bahsettiğim gibi çok büyük borsalarda yok. Gate.io, OKEx, MXC dışında çok da büyük borsalarda yok arkadaşlar. Bunun için Tier 1, Tier 2 Exchange Listing'i başa koymuşlar. Aşağı doğru indiğimde Pitbull'un özel yakımını görüyorum burada. Pitbull için özel adaptasyon modellerini vesaire görebiliyoruz. Aşağı doğru indiğimde Pitbull müziği görüyoruz arkadaşlar. Pitbull Market Plus. Pitbull'un toplam arzının %70'ini yakacağını söylüyorlar. Pitbull kredi kart bu Baby Doge'da olan bir sistem arkadaşlar. Pitbull için özel white paper ve benzeri ve benzeri birçok yeniliğin geleceğini gösteriyor. Aşağı doğru indiğimde Pitbull'a neler olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Pitbull Tracker görüyoruz. Pitbull grafik için görüyoruz. Özel grafik tasarlanmış. Pitbull NFT Farm, Pitbull Swap sistemi, Pitbull Lottery, Lottery dediğimiz PancakeSwap'taki piyango sistemi arkadaşlar. Bu da Pitbull Lottery burada da mevcut. Pitbull Magic bölümü, Pitbull Metaverse, Pitbull Safe ve benzeri ve benzeri her alanda Pitbull'da mevcut. Bu market cap seviyesi gerçekten Pitbull için komik kalıyor. Bir zamanlar piyasada hype derecesi çok yüksekti. Kanalımda zaten bir sene önce videosu mevcut. Pitbull 2 yıllık, Volt Inu da ortalama 1,5 yıllık diyebilirim arkadaşlar. Genel olarak böyle. İki token da çok seviliyor. Fakat ben sizin tercihlerinizi gerçekten merak ediyorum. Lütfen yorum kısmında siz olsaydınız hangisine yatırım yapardınız diye yorumunuzu bırakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.